Yani eğer bizi dinlerlerse e, politika belirleyicilere tavsiyem şu yani bir an önce en azından Lübnan ve İsrail ile MEP anlaşması imzalamışız gibi bir MEP ilanına gitmekte fayda var. Çünkü bizim ilan edeceğimiz bölgede bize ait olduğunu söyleyeceğimiz bizim MEP'imize dahil olduğunu söyleyeceğimiz sular zaten onların Güney Kıbrıs Rum kesiminden alabildiklerinden çok daha fazlası yani bizim nebimiz onların kimin içine girmeyecek bu arada İsrail çok sıkı ve hızlı bir diplomasiyle ilişkileri normalleştirmek için başlamak lazım her konuda anlaşmak zorunda değiliz ama anlaşabildiğimiz konularda ilişkileri geliştirmek ve işbirliğini artırmak faydalıdır ee, bu şimdi Yunanistan üzerine giderken de Mısır'ı mutlaka ayırmak ve Mısır'la bir askeri çatışmayı körükleyecek her şeyden kaçınmak lazım. Hatta bana sorarsanız en kısa zamanda Mısır yetkililerine perde arkası diplomasi yoluyla ki bu konuda bence bize Rusya çok yardımcı olabilir. Çünkü Rusya'nın ve Putin'in e, Mısır yönetimi ve Sisi ile arası çok iyi, çok iyi askeri işbirliği falan da yapıyorlar. Biz o zaman şunu diyebiliriz kardeşim biz Mısır'ın iç işlerinde risk oluşturacak hiçbir girişimde bulunmamayı taahhüt ediyoruz. Artı Mısırla ilişkilerimizi düzeltme yönünde de adımlar atacağız. Libya konusunu da Mısırla görüşerek çözmekten yanayız. Hatta belki Rusya, Türkiye ve Mısır bir araya gelerek Astana platformu gibi burada da bir Kahire platformu oluşturabilir. Libya için demeli ama Yunanistan üzerinde kurduğu baskıdan vazgeçmemeli bu arada. Yani Merkel aradı yok bilmem kim dedi falan dedi falan dedi hayır. Yani Yunanistan'ın taleplerinin çünkü kabul edilebilir bir tarafı yok. Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan böyle ayrı bir gezegende yaşıyor gibiler. Yani e, talepleriyle bunları gerçekleştirme kabiliyetleri arasında hiçbir oransallık olmayan iki yapı ama ortalığı galeyana getiriyorlar.